Aç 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 aç.
O ne Recep, dur lan ben alayım.
Bak hele artık evde yağ kokusuna son.
Niye?
Üstüm başım kızartma ne kokmayacak.
Kız yapmayın mı kızartma kokuyor?
Yapacağız ha, akıllı hava fritözü aldım, artık bunu da yapacağım.
Ama milletin dediği balık, tavuk, patates koku çıkmıyor, frey var diyorlar.
Ama bu o işte.
Ha frey iyi aç da bakın getirle.
Aç. Bak hele sen patates soy patates. Şımart akıllı hava fritözü. 11 tane farklı pişirme fonksiyonu. 7.2 litre XX large sepet kapasitesi var. Telefondan kontrol etme. Ha bir de salla çevir özelliği bile var.
Ama Recep haber verdi, görüyor karıştır diye. Hadi bak ha. Ha karıştırdım. Hadi bismillah. Ama bak hele bir hiza kızarmış. Biz gol gol yağda kızartıyorduk. Gördü yağ bu yüzde harcamıyor ha. Bu var ya tansiyonumuzu da yükseltmez, kolesterolümüzü da yükseltmez.
Heh.
Balığımızı, patatesimizi, tavuğumuzu bundan kızartırız gayrı.
Aynen öyle. Sen var ya odaların kapısını bile kapatma.